24-25 Eylül Sapanca'da Fee Life Otel'de varoluş ve inziva kampındayız bugün. Yine her zaman olduğu gibi kendine adım atabilen katılımcılarla birlikteyiz. Aslında yaşam felsefesinin çok temel taşıdır varoluş.
Stay with it. You don't need to water it down.
Gerçekten var mıyız yoksa sadece nefes mi alıyoruz?
No one else has the same story.
Var olma yolculuğunda yaşamdaki kimliklerimizle ilgili nerelerde sorun var?
Stay with it, please.
Neleri dönüştürmek istiyoruz?
Stay with it, please.
Gerçekten kendimiz için mi yaşıyoruz varoluş yolculuğunda yoksa çevremizdeki insanların kararları mı bizi şekillendiriyor?
You can't take all the time that you need. I know that you worry.
Gerçekten yaşıyor muyuz?
Stay with it.
Gerçekten var mıyız?
You don't need to water it down.
Peki vücut ve beyin sistematiğimize gerçekten var olma duygusunu acaba veriyor muyuz?
No one else has the same story.
İlk giriş konularımız aslında bunlardan oluşuyor.
Stay with it, please.
İkinci bölümde bilinçli farkındalıkla anda kalma dediğimiz mindfulness var.
Stay with it, please. You can't take all the time that you need.
Bilinçli farkındalıkla anda kalamadığımızda zihnimiz otomatik olarak geçmiş ya da geleceğe gidiyor.
I know that you worry. Stay with it.
Ve insan psikolojisi için insanı çok yoran bir şey.
You don't need to water it down. No one else has the same story.
Aynı zamanda aslında anda kalamadığınızda yaşamı kaçırıyorsunuz. Gerçekten yaşıyor muyuz?
Stay with it, please.
Bu anlamda tekrar sorgulamak gerekiyor.
Stay with it, please.
Peki anda kalamadığımızda zihin neden geçmiş ya da geleceğe gider?
You can't take all the time that you need. I know that you worry.
Günde 6500 tane zihnimizden otomatik düşünce geçiyor.
Stay with it.
Dolayısıyla geçmişle olan hesaplaşmalarınızı, gelecekle olan endişelerinizi gidermediğinizde zaten anda kalmanız maalesef ki çok mümkün olamıyor.
You don't need to water it down. No one else has the same story. Stay with it, please.
Bu bölümde hayatınızda hemen kullanabileceğiniz teknik ve yöntemler öğreniyorsunuz.
Stay with it, You can't take all the time that you need.
Ayrıca 21 günlük bir çalışma programı anlatarak öğretiyorum.
I know that you worry.
Bu da hem farkındalığınızı çok fazla geliştirdiği gibi kendinizle ilgili hem de yaşamın içinde daha fazla anda kalmanızı sağlıyor.
Stay with it. You don't need to water it down. No one else has the same story.
Son bölümde tasavvuf felsefesimiz var.
Stay with it, please.
Burada iki konu başlığımız hayatı genel algılamak, 360 derecelik bakış açısı ve akışta kalmayla ilgili.
Stay with it, You can't take all the time that you need. I know that you worry.
Akışta kalamadığımızda yine devreye korkular ve öfke duyguları girebiliyor.
Stay with it. You don't need to water it down.
Bunların nedenleri ve sonuçları var.
No one else has the same story.
Bunlarla ilgili teknikler var. Yine hayatınızda hemen geçirebileceğiniz teknik ve yöntemler öğreniyorsunuz ki iki konu başlığı varoluş felsefesiyle de gerçekten çok bağlantılı.
Stay with it, please. Stay with it, please. You can't take all the time that you need.
Bundan sonraki kampımız 29-30 Ekim'de yine aynı yerde gerçekleşecek.
I know that you worry.
Gerçekten var mısınız? Sadece nefes mi alıyorsunuz?